Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz ki bizi Müslüman olarak yarattı. Zaman içerisinde müminlerin önemsediği zamanlar ikram eyledi. Bu bize ikram ettiği zamanlar arasında üç aylar olarak bilinen mübarek bir zaman dilimi var. Üç aylar nedir? Üç aylar sevgili Peygamberimizin Recep Cenab-ı Hakk'ın, Şaban benim, Ramazan ise ümmetimin ayıdır buyurduğu e, e, vatandaşlarımız arasında da üç aylar olarak bilinen zaman dilimleridir. Niye bu zamanlar kıymetlidir? E, bir kere içerisinde Regaib, Miraç, Berat ve Kadir Gecesi olmak üzere dört önemli e, kandil gecemiz var. Recep ayı biliyorsunuz yirmi üç Ocak'ta nasip olursa başlayacak ve hemen akabinde Cuma günü akşam, yani Cuma gecesi dediğimiz gecede Regaib Kandili idrak edilecektir. Regaib Kandili üç ayların başlangıcı olan ilk Cuma gecesidir. Bu yüzden müminler arasında kıymetli bir e, Cuma gecesidir, bir kandildir. Kandillerin tamamında evvelinde ve sonrasında oruç tutmak ya da aslında sünnete uygun olan e, geceleri ibadette geçirmek, gündüzleri de oruç tutmak suretiyle yine ibadette geçirmek müminlerden beklenen şeydir. Kendimizi bilme ve tanıma mevsimidir. Ramazan'la birlikte değerlendirildiğinde önemli bir kazanım olacaktır ümmeti Muhammed için. Ve inşallah e, Nisan ayının yirmi birinde de bütün bu aylardan sonra e, özellikle hasreten Ramazan-ı Şerif'in bayramını hep birlikte idrak ediyor olacağız. Bütün bu zaman diliminin, üç aylar dediğimiz bu güzel günlerin bizi Ramazan'a ulaştırmasını diliyoruz. Ben bütün ümmeti Muhammed'in e, Regaib Kandilini, e, Miraç Kandilini, Berat Kandillerini, yaklaşmakta olan e, Ramazan-ı Şerif'i müjdeleyen Ramazan-ı Şerif'in gelmesine vesile olmasını, yine Kadir Gecesi'ni kutladım, buradan ifade etmek istiyorum. Rabbim hayırla, bereketle, sıhhat ve afiyetle bu ayları idrak edip bunları değerlendirmeyi nasip eylesin. Günahlarımızın affına, kusurlarımızın bağışlanmasına, insanlığın hidayetine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Ümmeti Muhammed'e buradan selam ve saygılarımı ifade ediyorum.